Sayın seyirciler, Ankara'da ATO Congresium'da Uluslararası Afet Yönetimi Fuarı açıldı. Arkadaşımız Öznur Murat Koç şimdi orada, fuarda neler var bize aktarır mısın Öznur?
Evet, AFAD'ın ve Sağlık Bakanlığı'nın desteklediği Türkiye'nin ilk afet yönetim fuarı Ankara'da açıldı. Burada birbirinden değişik, birbirinden ilginç birçok stand var. Biz de onlardan birindeyiz. AFAD'ın standındayız. Şimdi buradaki malzemeleri göstereceğiz. Ne işe yaradığını anlatacağız. Yanımda AFAD yetkilileri olacak. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de standımıza hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten mutluluk duyduk. Benim ismim Musa Kültepe. İl Afet Acil Durum Müdürlüğü Ankara Sivil Savunma uzmanıyım. İsterseniz şimdi standımızı beraber gezelim. Teknik olan malzemelerle ilgili kısa bilgiler verelim.
Lütfen.
Buyurun.
Hemen oradan başlayalım o zaman. Evet, nedir hocam şimdi burasını?
Şimdi burada gördüğümüz malzememiz hava kaldırma yastığı. Enkazlarda kullanıyoruz. 10 ton ve 70 tona kadar kaldırma kapasitesi var.
Bu aracın ağırlığı nedir?
Aracın ağırlığı yaklaşık şu anda 5 ton. Gördüğünüz gibi belli mesafe kaldırıyor. Bunu eğer enkaz alanı olarak düşünürseniz bayağı bir açıklık sağladı bizim için. Kurtarmacı için son derece önemli. Daha sonra bu desteklenir. Destek malzemeleriyle hava yastığı söndürülür, alınır oradan. Bu geçici bir süre, yani kısa süreli kaldırmada kullandığımız malzeme.
Ne kadar kalabiliyor bu şekilde?
Fazla kalmayacak. Bu sadece kısa süreli kaldırmaya yarayacak. Daha sonra enkaz desteklenecek, bu çekilip alınacak.
Şimdi havası iniyor.
Evet, havayı indiriyoruz yere.
Başka neler var? Neler gösterebilirsiniz?
Şimdi arzu ederseniz standımızın içine doğru girelim. Burada gördüğünüz malzemelerimiz arama ve kurtarmada kullandığımız, yani enkazda kullandığımız malzemeler. Kesme ayırma takımlarımız, değişik ebatlardaki kırıcılarımız, seri kesme, demir kesme makasımız, jet taşımız ve ağaç kesme.
Burada da dağcılıkla ilgili sanırım.
Evet, burada da gördüğünüz gibi dağcılıkta kullandığımız malzemelerden ibaret. Dağcılık düğümlerimiz var orada kullandığımız. Onu da sergilemek istedik. Çeşitli iplerimiz var. Turk ayağımız var. Yan taraf standımızda yine dağcılık malzemesi olarak kullandığımız eksi 40 dereceye dayanıklı dom çadırımız var.
Çadır. Bakalım.
Buyurun.
Eksi 40 derece.
Evet. Yani dağda, çığda mahsur kalan bir kişiyle ilgili olarak işte gittiğinde ekibimiz çok rahat kendi kendini koruyabilir.
İçinde yatak da var sanırım.
Evet, yatak uyku tulumu var. O da aynı şekilde yaklaşık olarak bir 20, eksi 20 derece koruması var. 20-30 derece aralığında.
Eksi 40 derece soğukta da biz bunda sıcak bir şekilde en azından sabah edebiliriz.
Evet, evet. Net bir şekilde hayatta kalma şansı var personelimiz.
Peki kurması kolay mı çadırın?
Çok kolay. Ya yaklaşık olarak 3 dakika 5 dakika aralığında kurulabilir.
Kaç dakika?
Basit bir çadır.
Peki. Devam edelim.
Evet.
Buradaki cihazlar ne işe yarıyor?
Bu standımızda tamamıyla enkaz altında kullandığımız görüntülü arama cihazlarından oluşuyor. Bunun hemen isterseniz bir şeyini yapalım. Arkadaşımız karşıdan gelsin, kamera olan arkadaşımız. Kask kamera sistemi var.
Şimdi kask. Evet, arkadaşın başındaki kask ne işe yarıyor şu an?
Kask kamera sistemi şu işe yarıyor. Enkaz altında bu arkadaşımız enkaz altındaki görüntüleri orada almış olduğu görüntüyü dışarı nakledebiliyor.
Hı hı. Evet. Şu an oradaki görüntü buraya yansıyor.
Evet.
Yani enkaz altında olduğunda mesela girdiğinde siz içerideki görüntüyü dışarıdan yükseklerle görebiliyorsunuz.
Dışarı aktarabiliyor. Evet. Biz de aynı şekilde telsiz vasıtasıyla arkadaşımızı, çalışan arkadaşımızı, arama kurtarmacıyı enkaz altında yönlendirebiliyoruz. Üst tarafta gördüğümüzde Search Cam dediğimiz bir kamera sistemi. Bu da aynı şekilde kendi etrafında yaklaşık olarak 360 derece dönebiliyor. Enkaz alanına gittiğimizde boşluklardan bu başlığı gördüğünüz gibi arkadaşım döndürdü, teknik arkadaşım.
Evet.
Döndürdüğünde enkazın altı izleniyor. Yaralı veya herhangi bir şey olduğunda buradan aynı şekilde görüntü alabiliyor. Ona göre hassas çalışma yapılabiliyor.
Mesela bir insanın giremeyeceği küçüklükteki yere bu kamerayla erişebiliyor.
Evet. Evet, öncelikle bunu sokuyoruz. Görüntü alıyoruz. Daha sonra hassas çalışmayla yaralı olan insana ulaşmaya çalışıyoruz. Hemen bir yan taraftaki malzememiz de sismik ve akustik dinleme cihazımız bu.
Ne işe yarar?
Son derece hassas bir cihaz. Yine enkaz alanında ritmik hareket isteriz. Yani biz arama kurtarmacıyız, sesimizi duyan var mı dediğimizde aşağıdan ses isteriz. Ses alamadığımızda, ki çoğu zaman belki ses veremeyecek. Eğer sesimizi duyuyorsanız bir şekilde bir yere vurun diye biz uyarı göndeririz. O yaralı vatandaşımız sesini duyuramıyor, şayet şey yapıyorsa sismik olarak şu hareketi, çok basit bir harekettir. Çok hassas olan bu hareketi bu cihaz sensörler sayesinde algılama yapabiliyor.
O kadar hassas. O şiddeti bile algılayabiliyor.
O kadar hassas. Evet. 6 tane sensörden oluşmuştur bu. Enkazın üstüne değişik noktalara konuluyor. Hangi sensörden sinyal geliyorsa o diğer sensörler o sensöre yaklaştırılıyor. Nokta tayiniyle yaralı vatandaşımızın üzerinden kurtarma yaptırabiliyoruz. Yani yanına enkazın altına girebiliyoruz.
Bahsettiğiniz şiddet aslında kalp atışıyla da orantılı galiba. O zaman bu şekilde de bir anlamda faydalı olur mu?
Kalp atışı demeyeyim ama şu ritmik hareket isteriz. Ya çok ufak bir harekettir. Ya çizmesini isteriz bir yeri. Bunu algılıyor yani. O kadar hassas bir cihaz. Ortam sessiz olduğu anda bu şeyi hareketi algılattırabiliriz.
Peki devam edelim o zaman.
Şimdi burada gördüğümüz zaten mankenimiz KBRN olaylarında
Üzerindeki kıyafetin özelliği nedir?
kıyafetimiz C tip elbise deriz biz ona. Karbon esaslıdır. Dışarıdan herhangi bir radyoaktif sızıntıyı geçirmez.
Hangi alanlarda kullanılıyor yani?
İşte KBRN kirlenmesinin olduğu alanlarda kullanabiliyoruz.
Devam edelim. Orada bir cihaz da var.
Rapid cihazımız var.
Evet.
Rapid cihazı ile ilgili teknik arkadaşım Tahir Göktaş, arama kurtarma teknisyenidir. Bilgileri kendisinden.
Ondan mı alalım bilgiden? Buyurun size alalım o zaman.
Uzak mesafe kimyasal ajan tespiti yapabilen bir cihaz. 5 kilometrelik bir menzili var. Özellikle toplumsal olaylarda ve sınır birliklerimizde çok kullandığımız bir cihaz. İnsan sağlığına zararlı bütün kimyasal maddeler bunun kütüphanesinde yüklü. Cihazımızın gördüğünüz gibi burada özel bir sahra tipi bilgisayarı var. Her türlü koşulda çalışmaya duyarlı. Yine burada bir kamera sistemi var. Ölçüm yaptığı alanı görebilen. Yine burada da tarama yaptığı alanı görebildiğimiz bir sistemi var.
Şu an burayı tarıyor.
Evet, şu anda bölgeyi tarıyor. Herhangi bir kimyasal sızıntı var mı yok mu ona bakıyor.
Olsaydı mesela nasıl bir alarm veriyordu?
Hemen burada bulduğu kimyasalın ismini, modelini ve bulduğu yönü haritasında kendi belirtecekti burada.
Şu an burada sıkıntılı bir durum var mı?
Şu anda yok. Hiçbir sıkıntılı bir durum yok.
<laughs> Hangi alanlarda kullanıyoruz bunu?
Biz genelde bunu toplumsal olaylarda ve sınır birliklerimizde kullanıyoruz. Menzili çok uzak olduğu için ortalama 75 kilometre karelik bir alan çapında tarama yapma imkanı sağlıyor bize. Yani şu anda sınıfının en iyisi olan bir cihaz bizim de elimizde mevcut.
Şimdi burada da eğitimli köpeklerimiz de var tabii. Onların arama kurtarmadaki önemini biliyoruz.
Evet.
Yanımızda da var bir tane şimdi. Biraz uyku saatine denk geldik galiba ama.
Şimdi köpeğimizin ismi Ela. Arama kurtarmada kullandığımız sertifikalı bir köpeğimiz. Bununla ilgili de teknik olan bilgileri isterseniz veteriner hanım, Umut Hanım versin kendisi.
Teşekkür ederim. Köpeğimiz Ela, dişi bir köpek, arama köpeği ve canlı insan arıyor. Enkaz altında olan canlı insanları kokusuna göre bulup bize haber veriyor. Biz de o bölgeyi araştırıp insanları kurtarıyoruz. Bu şekilde.
Ne kadar bir eğitimden geçiyorlar peki?
Minimum 2 yıl ve sürekli de eğitimleri devam ediyor.
Nasıl oluyor mesela canlıyı hissetti, bölgeye gidiyor, orada size nasıl o sinyali veriyor?
Biz onları sürekli ödülle eğitiyoruz. Bu yüzden de havlayarak bize bilgi veriyor. Biz de ona ödülünü veriyoruz. Aslında olay bir oyun yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, birçok malzeme gördük, birçok ürün gördük. Bunlar hayat kurtarmada, arama kurtarmada hepsi birbirinden önemli şeylerdi, önemli malzemelerdi. Stand 29 Kasım'a kadar da devam edecek diyelim, ilgilere duyuralım. Kapıları 29 Kasım'a kadar açık olacak fuarın diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, bu güzel yayın için arkadaşımız Öznur Murat Koç'a teşekkür edelim ve kısa bir araya gidelim. Aranın ardından günün gelişmelerini aktarmaya devam edeceğiz.